Her şeyiyle kaybetmeye hazırım bu dünyayı. Kankalar, ortamlar, çevreler varsın vazgeçsinler. Ben yaratıcımı hayatıma yansıtmaya, sahiplenmeye, sonsuz bir hayatın beklentisiyle giriyorum. Klişe bir söz var, vazgeçmeyi göze alamayanların kazanabilecekleri hiçbir şey yoktur. Önce kaybedebilmeyi göze almak. Cenab-ı Hak aslında süreci böyle kurmuş. Ama asla öyle olmuyor. Kaybetmeyi göze alanları Cenab-ı Hak bu dünyayı da kaybettirmiyor. O sadece göze almayı istiyor. Tıpkı İbrahim örneğindeki gibi oğlunu kurban etmeyi göze aldığında Cenab-ı Hak tamam tamam dedi. Kad saddaktar rü'ya. Seslendi, bıçağı emretti, kesmedi. Cenab-ı Hakk'ın yetişememesi diye bir durum yok. Allah Azze ve Celle hep son anda yetişir. Kulun hep bütün koşulların tükendiği anda Allah Azze ve Celle'nin hiçbir şeyin onu engellemediğini gösterircesine yetişir. Ateşe atıldığı anda ateşe emrettiği gibi, bıçağı boynuna davrandığı anda emrettiği gibi.